Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Evet, uzun bir süreden beri arılarımıza bakamamıştık. Bugün arılığımıza geldik. Bir kontrollerini sağlayalım istedik. Yavru durumu nedir? Stok durumu nedir baktığımız kovanlarda? Evet, kovanın başına geçerek sizlere bunu anlatmak, göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, daha önce de göstermiştim. Bu şekilde kovanların bazılarında parke olduğunu. Arılarımız bunları çok sağlam bir şekilde yapıştırıyorlar. Hani üç ay gibi bir süre geçti. Ekim'den beri ellenmedi hiç. Evet, ilk kontrolünü sağlıyoruz. Arkadaşlar ilk gözlemim şöyle iki, dört, beş çerçeve, herhangi bir nem durumu yok kovanın dibinde. Bunda kullanmış olduğumuz yöntemin etkisi tabi kaçınılmaz. Kiremit koyuyoruz. Herhangi bir şekilde yağmur suyu kovana sirayet etmiyor. Tabi yüksekte olduğu için de yerle teması yok. Onun da etkisi var. Evet arkadaşlar, şöyle arı yoğunluğu fena değil. Bakalım, bismillah. Stok durumu nedir? Evet arkadaşlar, son çerçevede stok bu şekilde. Çok az bir arı da var. Bakalım. Arkadaşlar arımızın ırkı yerli Bilecik Anadolu arısı. Bunlara stok var arkadaşlar. Herhangi bir yavru daha söz konusu değil. Çok dikkatli oluyoruz arkadaşlar. Ana arıyı öldürmemeye dikkat ediyoruz. Evet. Bakalım arkadaşlar, burada bir yavru söz konusu değil. Bu çerçevenin orta kısmı böyle kemirilmiş. Eski bir çerçeve. Evet arkadaşlar, yavruyu gördüm. Evet, kraliçemiz de burada arkadaşlar. Şöyle kırmızı. Evet, polenli arılarımız mevcut. Bu yüzünde bunda da olması lazım. Kapalı. Evet arkadaşlar, varmış.
Evet, günlüklerimiz de yine mevcut. Arkadaşlar bu şekilde böyle yavrunun üzeri kapalı olması gerek. Arıdan gözükmemesi gerekiyor bu mevsimde özellikle. Çünkü ani sıcaklık değişimlerinde yavrunun üşümemesi gerekiyor. Evet, buna da bakalım arkadaşlar. Ay maşallah. Arkadaşlar burada yavru söz konusu değil ama çok güzel bir stok, pergası, balı. Evet arkadaşlar, böyle bir e, stok olunca arı hava, az da havanın böyle güzel geçtiği zamanlarda dışarıdan çok da polen gelmesini arkadaşlar beklemiyor açıkçası. Çünkü kovanın da yeteri kadar poleni, balı var arkadaşlar. beş çerçeve arımızda, hani kovanda beş çerçeve var. Bu arımızda yavruya geçmiş arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir gelişme bizim için. Artık arılarımızı takip etme zamanı yavaş yavaş geliyor. Ama biz tabi bütün arılarımıza şu an için bakmayacağız. Ee, yaklaşık bir ay sonra bakmayı planlıyorum. Yani Şubat'ın son haftası bütün arılarımı bir gözden geçirip, elden geçirip herhangi bir kayıp var mı yok mu, o şekilde artık sezonu açmayı planlıyorum. Bunlar ilk bakım da değil, kontrol de değil. Öyle bir merak videosu. Arıların, arılarımızın yavruya geçip geçmediğinin bir kontrolü. Hepsine tabi burada bakmayacağım. Ee, bir dört beş tane kovanıma baktım. Hepsinde yavru mevcut. Durum bu arkadaşlar. Tekrardan herkese bereketli bir sezon diliyorum.